Burası Sahipsiz Hayvan Bakım Evi ve Tedavi Merkezi. Sevimli patili dostlar bu merkezde şifa buluyor.
Köpek çok seviyorum. Yani böyle dışarıda durduğumu hiç dayanamıyorum bazı hayvanlara. Dışarıdan da bulduğum çok köpek oldu. İyileştirdim, kendine getirdim, yemek verdim. Bir tanesini kaybettim diye gelip yine sahiplenmek istedim. Bunun ismi Şila. Buna da Ponçik falan koyarız yani.
Barınaktaki hayvanlar en çok da çetin kış aylarında rahat ediyor. Sevgiyle beslenip bakımları ve tedavileri ihmal edilmiyor.
Barınaklarda biliyorsunuz sokakta yaşayan hayvanların tedavileri, aşılamaları, kısırlaştırmaları yapılıyor. Genelde e, şikayet üzerine bizim ekiplerimiz gidiyorlar. İşte tedaviye ihtiyacı olan hayvanları buraya getiriyorlar. Ayrıca onun dışında vatandaşlarımız da, hayvanseverlerimiz ya da normal işte denk geldiği zaman diğer vatandaşlarımız da sokak hayvanlarını tedavi için buraya getiriyorlar. Tabii daha çok kaza düşme veya işte bu gibi aylarda enfeksiyonlar artıyor. Onlara yönelik tedaviler yapılıyor. Aşağı yukarı günlük ortalama yani yirmi otuz tane kedi, e, belki bir o kadar da işte köpek geliyor. iki bin yirmi iki yılında ortalama bin altı yüz seksen civarında işte kısırlaştırma yaptık sokak hayvanlarını. E, şu an mesela bu kedi trafik kazası neticesinde sol lateral kısımda fıtık şekillenmiş. Onun operasyonu yapıldı. Ya büyük ihtimalle de burada bir süre misafir edeceğiz. Daha sonra bulunduğu sokağa tekrar bırakacağız.
Barınakta iki bin yirmi iki yılında yedi bin iki yüz elli iki hayvan tedavi edilirken beş yüz altmış beşi de sahiplendirilerek sıcak bir yuvaya kavuştu.